Arkadaşlar Trabzon Fenerbahçe maçından sonra, daha doğrusu Fenerbahçe Trabzon maçından sonra beraberiz. Ee, beklendiği gibi oldu. Ben size söylemiştim. En az beş olur demiştim. dört oldu. Birkaç video öncesinde ben bu maçla ilgili konuşmuştum. Ee, Trabzonspor e, bu oyuncu kadrosuyla, bu oyuncu grubuyla direnebilmesi mümkün değil yani. Asla olacak iş değildi. E, temennimiz aynı rezil futbolu Galatasaray maçında da ya oynasınlar ki aynısını biz de yapalım. E, maç aslında pek beklendiği gibi başlamadı. Trabzonspor biraz baskılı başladı. Biraz oyunu tutabildi. Birkaç pozisyon buldu. Bir direkten dönen Banza'nın kafası var. Üstüne hemen gol geldi. Ve e, maç bir bir oldu. Şey, bir sıfır oldu. Üstüne Fenerbahçe ikinci yarı başlar başlamaz zaten bütün oyunu rakip yarı sahaya yığınca Trabzonspor direnemedi. İnanılmaz amatör bir penaltı, e, penaltı bir faul. İnanılmaz acemi bir faul. Mustafa'dan e, Osayi'ye yaptığı faulden bahsediyorum. Hemen Talisca bir bir yaptı. iki bir, sonra yine Talisca üç bir, sonra müthiş bir gol Talisca dört bir. E, yani çok hakemlik bir şey olduğunu söyleyemem. Fenerbahçe e, oyunu Trabzonspor karşısında hak ederek kazandı. Nadiren hak ediyorlar. Bu sefer hak ettiklerini söylemek lazım. Ben hakemlik hiçbir şey görmedim açıkçası. Ne V A R hakemi, ne orta hakem, ne yardımcı hakem. Trabzonspor zaten hiçbir şeye fırsat vermedi. Yani o kadar çabuk teslim oldular ki yani soyunma odasında herhalde ilk yarı bittikten sonra soyunma odasına giderken ikinci yarı çıkalım da yenilelim diye mi çıkmışlar nedir ben anlamadım. E, maç başlar başlamaz e, yenilmeye başladılar. Ve puan farkı üçe düştü şimdi Fenerbahçe ile. Bundan sonra hataya hiçbir şekilde yer yok. Galatasaray açısından söylüyorum. Haftalardır kötü gidişini sürdüren Samsunspor'u gidip önümüzdeki hafta yenmemiz lazım. Samsun'da oynayacağız. Hiç şakası yok ama mutlaka yenmemiz lazım. Ee, bayağı bir mesafe kat etmiş oluruz Samsun'u yenersek. Bunu söyleyebilirim. Bu arada Fenerbahçe'nin Trabzonspor karşısındaki oyunu, yani hiçbir Fenerbahçe'nin tatmin olacağı bir oyun bence değil. Trabzonspor ilk yarı bir sıfır yaptı. iki sıfır, üç sıfır da yapabilirdi. Atamadıkları için bir sıfırda kaldı. Yani öyle aman aman bir futbol Fenerbahçe'den yoktu. Bunu belirtmek lazım ama tabii biz kendi e, işimizi kendimiz bitirmemiz lazım. Başka hiçbir yere bırakmamamız lazım. Bırakmamamız lazım. E, şunu belirteyim. Galatasaray dün Fenerbahçe'ye verilen e, ödül gibi cezalarla ilgili utanç verici bir durum. Utanıyorum artık. Ne, neyse bunları konuşuyoruz. Bu utanç vesilesi durumla ilgili bugün itirazda bulunmuş Fenerbahçelilerin cezaları ile ilgili. Ben olsam itirazda bulunma gereği bile duymazdım ve derdim ki lanet olsun, utanın, o cezaları da geri çekin. Ceza diye verdiğiniz o ödülleri de geri çekin. Ya bu, bu kadar kepazelik olamaz. Sırf Mourinho maça çıksın diye herkese dört maç veriliyor. Bunu üç maç. Çünkü dört maç verilse ligde çekecek. dört hafta maça çıkamayacak.
Türkiye Kupası'nda çeksin diye ceza. Ulan Türkiye Kupası'ndan elenen adama Türkiye Kupası'nda çeksin diye ceza veriyorsunuz. Ya işte ondan sonra da e, biz niye böyleyiz? Niye geri kalıyoruz? Niye işte adamlarla yarışamıyoruz Avrupa'da? Niye hiçbir yerde yarışamıyoruz? İşte bu yüzden yarışamıyorsun. İşte böyle olduğun için yarışamıyorsun. Aynısını bu Çingene gitsin İngiltere'de yapsın bakayım ne, ne yapacaklar onu. Bak aynısını Premier Lig'deyken yapsaydı bakayım ne, ne, ne ceza alacaktı. Ya da İtalya'dayken. Ee, biliyorsunuz bu Çingene sırasıyla Chelsea'den kovuldu, Manchester United'den kovuldu, Tottenham'dan kovuldu, Roma'dan kovuldu. Şimdi buraya kadar, Fenerbahçe'ye kadar düştü. Şimdi burada da kovulacak. Biz şampiyon olalım. Bak net söylüyorum. Burada da kovulacak. Asla hiç kimse onu tutmaz burada. Ee, zaten kendi de kaçmak için böyle fırsat bekliyor. Yani bu sene kaçıncı bitirirlerse bitirsinler ki her hafta direkten dönüyor. Bak bugün ilk yarı maç bir sıfır iken surat ifadesine bakın. Böyle yani Allah'ım bitse de kaçsam gitsem falan durumunda Çingene. Ama bakalım Portekiz'in Çingenesi ne, ne kurtaracak? Hep birlikte <coughs> göreceğiz. Galatasaray'da Galatasaray'la ilgili konuşalım. Ee, uzun tatil, yani bu bay geçtiğimiz için e, pazartesi itibariyle bitiyor. Futbolcular dönecek. Ee, genel olarak formdayız. Ee, şu P F D K cezaları bekleniyor. Barış Alper Yılmaz'ın oradaki durumu merak konusu. Ee, ne ceza verecekler ki ben size söyleyeyim, bana göre dört maç verecekler ki ligde oynamasın. Bunu bekliyoruz zaten artık. Hayırlısı olsun. Ben öyle bir sonuç bekliyorum. Bu bunlar bunlar yani bunu da yapar. Bunu da yapar. Ama ne diyeyim, söyleyecek bir şey yok. Her ne şart olursa olsun Samsun maçını Galatasaray'ın kazanması ve yoluna devam etmesi lazım. Şimdi Fenerbahçe'ye karşı bak senin ligde sözde en büyük rakibin yani. Bu kadar iyi futbol oyna, bu kadar ez, sahadan sil, on sıfıra gidecekti maç. Bu kadar top oyna, gel Samsun'a puan kaybet. Bu sefer insan çıldırıyor yani. Öyle olmaması lazım. O yüzden bak yine söylüyorum. Okan'ın rakip analizini en derin şekilde yapması lazım. Bak bu bir. En doğru kadroyla çıkması lazım, bu iki. En doğru oyuncu değişiklikleriyle oyuna devam etmesi lazım, bu üç. Bak Fenerbahçe maçında görüldü ki ya artık rakip küçük takım, büyük takım, bilmem ne takım falan geçelim. Tamam, kimle oynuyorsan oyna. Bak senin kadro <coughs> kalede Muslera. Sağda orası hep soru işareti. Frankowski demeye dilim varmıyor. Kaan demeye hiç varmıyor. Sol o yanında Davinson tartışmasız, Abdülkerim, yani Davinson tartışmasız ve Abdülkerim ve Eren Elmalı. Bozma. Lemina, Torreira sakın bozma. Sakın ola ki bozma. Gabriel Sara'yı önlerine. Ee, sağ Yunus, sola Barış, önlerine Osimhen. Oyuncu de, oyunun gidişatına göre oyuncu değişiklikleri yapılabilir. Morata'yı atabilir sahaya, Mertens'i atabilir. Orta sahaya ne bileyim Demirbay'ı koyabilir. Frankowski sağ bekse Kaan'ı koyar. Sonra Kaan sağ bekse Frankowski'yi koyar vesaire vesaire. Yani oyuncu değişiklikleriyle oyunu e, daha farklı şekillere de getirebilir.
Yine söylüyorum, elinde opsiyonlar var ama hiçbir opsiyona kalmadan en baştan sen en doğru on bir ile sahaya çıkmak zorundasın. Yani senin on birin doğru olmadığı sürece o iş yürümüyor. O çark dönmüyor hoca. O yüzden biraz burayı kullan. Şu birazcık kullansan yeterli. Ee, doğru kadroyu sahaya sür. Doğru ilk on biri sahaya sür. İlk on bir doğru olmadığı sürece ondan sonrası düzeltilemiyor. Bu kadar basit. Yani ben Morata'yı da o illa oynatacağım diye salak salak Morata'yı on numaralarda bilmem nerelerde heba etmenin manası yok. Hem Morata'yı düşürüyorsun hem de takımı bir kişi eksik oynatıyorsun. Yani bir kere böyle bir gerçek de var. O yüzden Torreira, Lemina, Sara, yani bu üçlü orta sahada olduğu sürece bunlar oynayacak. Oyunun gidişatına göre değiştirirsin. Yorgunluklara göre değiştirirsin. Neyse ne, ama bu şekilde devam etmesi lazım. Mertens'in de mümkün olduğunca süre bulması lazım. Hala yirmi beş otuz dakikayı çok iyi oynayabilecek bir kapasitede olduğunu düşünüyorum Dries Mertens'in. O yüzden çabuk vazgeçmemek lazım. Duruma göre mutlaka oyunda olması lazım. Samsun maçı ile ilgili de yine söyleyeyim. Geriye düştüğümüz maçlarda çok zorlanıyoruz. Geriye düşmemek lazım. Ee, önde olmak lazım. Skor olarak da önde olmak lazım. Oyun olarak da önde olmak lazım. Thomas Reis'in gelişiyle Samsunspor çok ciddi çıkış yakaladı bu sene. Müthiş bir başarı yakaladı. Hiçbir transfer yapmadan e, çok iyi bir noktaya geldiler. İyi oyuncuları var. E, onlarla da tabii skor e, alıyorlar. Geçen sene de e, Thomas Reis'ten önceki Alman hocanın şimdi adını hatırlamıyorum. Onunla birlikte aslında bir çıkış yakaladılar. E, Reis'la da Reis'la muhtemelen o tavsiye etti. E, Bundesliga tecrübesi olan falan bir adam bu. E, yoluna devam ediyor Samsunspor. İnşallah onları da geçeriz. Bunu söyleyeyim. Bu arada geçen hafta Bodrumspor'un Fenerbahçe'ye nasıl maç verdiğini herkes hatırlıyordur. sekiz maçtır yenilmiyor. Bir tek Fenerbahçe maçında gol yemiş. Bugün de Alanya'yı deplasmanda yenmiş. E, Fenerbahçe karşısında e, <laughs> maçı adeta veren Bodrumspor. Öyle söyleyelim. İnanılmaz bir maçtı yani. Kelimelerle anlatılamayacak gibi komik bir e, durum oldu. E işte böyle böyle kazanıp üç puan aldık diye seviliyorlar. Söyleyecek bir şey de yok tabii yani ama futbolun doğal akışına uymayan bir görüntü vardı. Özellikle Bodrum maçında, Bodrum Fenerbahçe maçında. E, bu kadar az oyuncuyu yedek oturtmanın hani bilemedim neydi anlamı, hiç kimse anlayamadı. E, video like atmayı lütfen unutmayalım. E, abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa seviniriz. Galatasaray'ımızın maçını bekliyoruz. üç puanları bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.